Merhaba, ekranları başında bizleri izleyen kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim, yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda güzel lezzet duraklarını sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim, bizler Türkiye yolculuğumuza İzmir Menderes'ten devam ediyoruz. Çok güzel bir lezzet durağını ekranlara taşımış olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Aslı Hanım olacak. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bizlere hangi güzel lezzetleri aktaracaklar hep birlikte öğrenmiş olalım. Aslı Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim. Çok teşekkür ederim.
Aslı Hanım, şimdi aslında buradaki güzel lezzetlerimizle alakalı sohbetimize başlayacağız ama öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Aslıhan Yasa, Hanımeli Gözleme ve Çay Evi'nin sahibiyim. Kurucusu, üyesiyim. Bu işe yıllardan beri gönül koymuş bir insan olarak tek başıma başlamak istemiştim ama bu yolda beni kardeşim ve babam yalnız bırakmadı tabii. Onlardan çok memnunum. Allah onlardan razı olsun.
Harika. Aslında iki bin yirmi dört yılında bir aile işletmesi olarak sektöre giriş yaptık ve şu anda aktif bir şekilde hizmet veriyoruz.
Aynen.
Şimdi öncelikle ben buradaki güzel lezzetlerimizle alakalı sohbetimize başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Neler vardır, neler yapıyoruz, biraz dinleyebilir miyiz?
Ee, yaklaşık otuz kaleme kadar e, kombine edebildiğim e, çeşitlerim var. Hani kimisi ıspanaklı peynirli ister, kimisi patatesli sever, kimisi kıymalı sever. Ama ben farklı e, menülere de sahibim. İstedikleri, gönüllerinden ne istiyorlarsa yapabilecek kapasite sahibim. E, o yüzden hiçbir müşterimi üzmemeye çalışıyorum. E, ürünlerim gayet temiz ve semiz. Yani ev ortamından hiçbir farkı yok. E, kendiniz de göreceksiniz yaptığım zaman inşallah. E, Tadına da bakarsanız benim için çok mutlu olurum. İnşallah ondan da memnun kalırsınız.
Harika. Aslında röportajımız bittikten sonra tabii ki bizler de bu güzel lezzetlerin tadına bakmış olacağız. Şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum.
İnşallah.
Ee, genel olarak aslında gözlemeyi herkes yapıyor fakat bu noktada sizler direkt olarak aslında el açması yapıyorsunuz değil mi?
Tabii ki. Aynen el açması yapıyoruz. Aynen. Ee, anne lezzetinde hanım eli elinde yapıyoruz şu anda. E, gayet memnun müşterilerimiz. Kimisi çorbacı olur, kimisi kebapçı olur. Ben farklı bir konumda yol almayı tercih ettim ve gözleme tarzında bir yer açmayı denedim kendime. E, şu an çok memnunum e, ve ileriki safhalarda çok daha iyi duruma geleceğimize inanıyorum. E, Müşterilerimizin de memnuniyeti bizi çok memnun ediyor, mutlu ediyor. Öyle söyleyebilirim.
Harika. Aslında bu noktada tabii ki güzel lezzetleri ortaya çıkartıyoruz.
Tabii ki.
Memnuniyet de haliyle fazla oluyor ve bu noktada aslında ürün çeşitliliği de çok fazla. otuz kalem ürünümüz var dedik. Şimdi şunu da vurgulamak istiyorum.
Aşağı yukarı, evet, aynen.
Evet, çok güzel, e, lezzetler ortaya çıkartıyoruz ama bence lezzete giden yolculukta kalite de büyük bir faktör diye düşünüyorum. Peki bu noktada ürün kalitesini nasıl sağlıyoruz?
Doğrudur. Ee, genelde marka ürünleri kullanıyorum. Ee, merdiven altı ürünler katiyen kullanmıyorum. Evde marketlerden aldığınız, tükettiğiniz malzemeler. Ev ortamında dediğim gibi ev ortamında yediğiniz gıdalardan yapıyorum. Ve içeriniz e, rahat olabilir, müstehir olabilirsiniz. Hiçbir şekilde sıkıntı olmayacak. E, ben öncesinde de e, gıda sektöründe çalıştığım için böyle şeylere çok dikkat ediyorum. Ve yemediğimiz bir şeyi asla başkalarına yedirmiyoruz.
Harika. Bu noktada aslında kaliteden ödün vermeden çalışıyoruz demiş olalım.
Aynen, aynen öyle.
Şimdi değerli izleyicilerimiz ekranları başında güzel gözlemelerimizi görüyor olacaklar. İlla ki gelip yerinde tadımlamak isteyeceklerdir. Peki nasıl ulaşım sağlayabilirler sizlere?
E bizleri internetten, sosyal medyadan, arama motorlarından e, ve e, telefon numaramızdan bulabilirler, bize ulaşabilirler. İstekleri doğrultusunda da kendilerine menü hazırlayabiliriz. Öyle söyleyeyim.
Harika. Bu noktada aslında özellikle buna da vurgu yapmak istiyorum. Kendi spesiyallerimiz var ve aynı zamanda müşterilerimize özel ne istiyorlarsa.
Tabii ki. Tabii müşteri odaklı çalışıyoruz. Tabii ki de onların memnuniyeti bizim için önemli çünkü. Onlar mutluysa biz de mutluyuz.
Harika. Şimdi bizler buraya gelemedik ama bu güzel lezzetlerin de tadına bakmak istiyoruz. Peki paket servislerimiz mevcut mudur? Biraz bunları da öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Aynen, paket servisimiz de mevcut. E, kuryemiz de babamız, öyle söyleyelim şimdilik. Allah ondan razı olsun. Yardımcı oluyor bize. Emeklidir kendisi de. E, bu yolda baş koyduk. O da beraber bizimle gidiyor. Allah'ın izniyle nereye kadar gidersek artık.
Harika. Şimdi bu noktada bence en önemli olan konulardan birisi ise hijyen.
Evet.
Çünkü insanların sağlıklarına temas ediyoruz.
Tabii ki.
Peki hijyeni nasıl sağlıyoruz işletmemizde?
Tabii ki. E, genel olarak günlük rutin temizliğim var benim. Onları hiçbir şekilde aksatmıyorum. İş bitimi sonrasında bütün genel temizliğimi yaparak ertesi güne hazırlığımı yapıyorum. Yani dediğim gibi müşteri olabilirler. Kendi ev orta, ortamlarındaki gibi temiz ve hijyen olarak çalışıyoruz. Ee, bizim önceliğimiz lezzetimiz e, ve açık mutfak, mutfağa sahip olmamız. Burada müşterilerimizin gözü önünde ürünlerimizi servise sunuyoruz ve yapıyoruz. Ee, şuna da değinmek isterim ki spesiyal, yani kendilerine özel ürünler de mevcut. Hani kendileri ne istiyorsa, e, atıyorum ben şunu şunu istiyorum, bunu böyle karıştırabilir misiniz vesairesini ya da tek ürünlük malzemeli e, gözlemeler de yapıyoruz. E, memnuniyetleri tabii ki de bizim için önemli olduğu için bunlara da önem gösteriyoruz.
E, servisimizi de ona göre e, kendilerini uğraştırıyoruz. Afiyetle sunuyoruz efendim.
Harika. Bu noktada aslında şunu da vurgulamak istiyorum ve açık mutfakta hizmet veriyoruz ki bence en önemli olan konulardan birisi.
Evet. Aynen.
Çünkü bizler buraya yemek yemeye geldiğimiz zaman ürünler hazırlanırken direkt olarak işletmemizde neler yapıldığını rahat bir şekilde görüyoruz.
Evet.
Şimdi şunu da sormak istiyorum sizlere, bir kadın girişimci olarak hep bir hayal edilen meslek vardır, bir de icra edilen meslekler vardır.
Aynen.
Peki şu anda sizler hayallerinize mi hizmet ediyorsunuz?
Şu an hayalimin daha başındayım diyebilirim. Çünkü hayallerimin sonuna gelmedim. Daha da büyütmeyi düşünüyorum. Farklı konumlara da gelmek istiyorum. Ee, ve ben en çok e, e, kadın odaklı çalışmak istiyorum. Yani istihdam yapmak istiyorum. Bu konuda e, kadınların destekçisi olmak istiyorum. Kendim gibi e, onların da bir yerlere gelme çabasında olduğunu biliyorum. E, o yüzden e, daha da geliştirerek, istihdam açarak, sadece kendimle bitirmeyerek e, bu yola baş koymuş olarak devam ediyorum. Allah'ın izniyle bakalım nereye kadar gidersem, nereye kadar gidebilirsem e, oraya kadar varmaya çalışacağım. Ömrüm yettiğince.
Harika. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.